Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Sislerin içinden sesleniyorum. Bugün araba almaya gidiyoruz. Gölcük'e. Açlı otogarındayım. Hava inanılmaz soğuk ve sisli. Zaten arkamda görebileceğiniz gibi. Bugün araba almaya gidiyoruz. Nasipse mecburen otobüse gittiğimiz için biraz üzgünüm. Otobüs yolculuklarını hiç sevmiyorum genelde. Ama yapacak bir şey yok. Her yere uçakla falan gidemiyoruz. Aslında tren de okey benim için de. Tren de gitmiyor. Nasipse saat dokuzda otobüsüm var. on beş dakika falan var sanırım. Güzel bir vlog çekmek istedim. Güzel bir yol macerası falan filan. Bu tarz şeyler. Bakalım inşallah halledebiliriz. Güzel şeyler çıkabilir. Seyir zevki yüksek bir video olur umarım. Bu şekilde efendim başlıyoruz. Devam ediyoruz. Araba alırken çekebilir miyim bilmiyorum. Çünkü genelde insanlar rahatsız oluyor. Bu tarz şeyleri de hiç denemedim. Rahatsız olurlar diye düşünüyorum. Ama elimden geldiğince böyle parça parça bir şeyler çekmeye çalışacağım. Umarım güzel olur. Değişik olur yani. Değişik bir vlog. <laughs> Biz vlogdan devam. Seviyorum ya gerçekten ben vlogu. Kendim bile oturup yirmi kere izliyorum yani. Sıkılmadan. İnşallah siz de sıkılmıyorsunuz. <laughs> Yerler full buz. Allah yolumuzu açık etsin. Birazcık şekerleme yapmıştım. Bolu'ya kadar gelmişiz. Çok yolum kalmadı aslında. Hemen hemen ortaladık gibi diyebiliriz. Bolu inanılmaz sisli. Ama her yerde kar yok. Yani ben daha çok kar vardı diye düşünmüştüm.
Şimdi dinlenme tesisine geldik. Standart otobüs muhabbetleri. Dayılarımız çorbasını içiyor. Biz de böyle elimizi yüzümüzü falan yıkadık. Devam ediyoruz efendim. Evet, şimdi geldim. Uzun bir yolculuktu benim için. <laughs> Şimdi yürüyorum. Arkadaşla konuştuk. Görüşeceğiz, buluşacağız. Beni garajdan alacak. Öyle bakalım nasıl bir tip bekliyor bizi. <laughs> Nasıl bir insan. Göreceğiz. Görüntü veremem büyük ihtimal. İşlerimi hallettikten sonra tekrar açacağım. Evet, beklenmedik bir durum gerçekleşti maalesef. Arabaya baktım. Araba normalde ilk sahibiydi. Kusursuz başlığıyla geldiğimiz araçta kasasında ezik olmayan, çizik olmayan herhangi bir parça yok. İçinde, derilerinde yırtık, tavan döşemesinde deforme, kapı bantlarında, koltuk sırtlıklarında çizikler, sürtükler. Yani araba ilk sahibinden ama alındığı günden itibaren, yani iki bin on dokuzdan beri herhangi bir temizlik görmemiş. Yağan yağmur, esen rüzgar temizlemiş sadece, temizleyebildiğince. Yani aracın içini açtığımda ayrı bir şok oldum. Kasasını dolandığımda ayrı bir şok oldum. Yani diyorum ki bunlar bunlar var. Ne olacak ki? Şunlar var, bir şey olmaz ki. İçi diyorum böyle ya bir temizlik yapılması gerekiyor. Abi alakası yok. Yani sürtük olmayan bir parçası, ezik olmayan, çizik olmayan bir parçası yok ve bunların hepsi derin. İndirim istedim. Sadece iki bin lira indirim yapabiliriz dediler. Ben de arabayı almadım maalesef. Yani çok başımıza gelen bir şey mi? Aslında yok yani. Ben çok denk gelmedim böyle bir şeye. Abim çok yaşadı böyle şeyler. Ama ben ilk defa bir ticaretimde bu tarz bir şeyle karşılaştım. Yani bir şey demiyorum. Sabahtan beri dışarıdayız, yollardayız. Kocaeli'ndeyim şu an. Buraya kadar geldim ve karşımdaki insandan herhangi bir helallik gibi bir şey de duymadım. Masraflarınızı karşılayayım gibi bir şey de duymadım. Çay içmeye geldim.
Yani yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyorum. Vlogumuz nasıl diyeyim? Kötü oldu aslında. Umduğum bir şey değildi yani. Böyle çıkacağını düşünmüyordum. Ama yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz hocam. Bu kadar. Şimdi döner yiyorum. Kendime döner söyledim. Bu moral bozukluğunun üzerine sabahtan beri aç aç geziyorum. Ortalama bir buçuk saat sonra falan abim gelecek. O da normalde İstanbul'da bir yerlere uğrayacaktı ama benim için acele acele geliyor. İnşallah kazasız belasız. Şimdi ayrılırken herhangi bir sözlü kusura bakma falan denmedi ama arkadaş şimdi yazmış. Hakkını helal et falan diye. Sorun yok dedik ya, bize yapacak bir şey yok. Sonuçta herkesin bakış açısı farklı. Yani hala bizim için sorun değil, bizim için teş-, sorun teşkil etmiyor diyor ama keşke detaylı bir şekilde anlatsaymış ya da fotoğraflarını ekleseymiş, biz de hiç buraya kadar yorulmasaymışız. Şimdi yemeğimi yedim. Abimin gelmesini bekleyeceğim. Bu arada biraz araba bakacağım. Yani artık saat beş oldu. Herhangi bir şey çıkmaz ama en azından ileriki günler için bir şeyler kovalamaya çalışacağım. <laughs> Videonun bir anda sokak lezzetleri dönmesi yok mu? <laughs> Gölcük sokak lezzetleri. Aslında yapabilirdim ha. Ama burada hiçbir şey yok ya. A V M sordum. A V M falan yok abi burada dedi. Yoksa A V M'ye gidecektim. Şimdi bir kafeye geldim. Burada döner yedim. Şimdi bir çay içeceğim. Üzerine bir tatlı gömeriz baba. Hayata devam ederiz. Bayağı şeydi ya. Nasıl diyeyim? Umursamaz. Umursamaz insanlar ticaret çok zor oluyor gerçekten. Diyorsun ki abi bak burada bir şey var. Diyor ki olabilir. Abi şurada bir şey var. Sorun değil o ya falan. Bu iş böyle bir şey değil abi ya. Yani senin için sorun değil falan diye bir şey yok yani. Bu universal bir şey yani. Babacım var mı yok mu? Bitti. Benim için sorun yok diye bir şey yok bence yani. Zaten sorunların hepsi bundan doğuyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi biraz araba bakacağım. Gün bitti. Saat beş. Ama olsun. Kovalamaya devam. Kovalayan kazanacak elbet.
Gerçekten artık video sokak lezzetlerine döndü. Bir tane şöyle çayım var. Yapacak bir şey yok baba. Bunların eşliğinde araba bakmaya devam. Sokak lezzetleri videosu çekmeye gelseydim. <laughs> Evet, şimdi abim geldi. Beraber dönüyoruz. Ticaret başarısız.
Game over.
Ne söylemek istiyorsun?
Söylemek istediklerimle artık kimsenin sözüne itimat edilmiyor. Bize göre büyük gelen bazılarına göre küçük geliyor. Bazılarına göre küçük gelen bize göre büyük gelebiliyor.
Ama bu şey değil ya. Şimdi karşılaştığımız şeyler küçük, böyle halledilebilir şeyler değildi yani.
Ya hallederim mevzusu değil. Adam siyahsa siyahtır, beyazsa beyazdır. Adam diyor gri diyor. Abi diyor ne olabilir?
Aynen.
Ne şu olabilir?
Aynen.
Çok kötüydü çok. Vallahi.
Fotoğraf attığımda ne hissettin?
Fotoğraf atmayı hissettim orada bittim ya direkt bir anda. Direkt ticaret durdu zaten orada.
Ya.
Durmama şansı yok zaten. Senin attığın fotoğraflarla tahmin edilen, şimdi tahmin edilen şöyle bir şey edilebilir. Hani ufak tefek ufak rötuşturup bir tane ufak tefek işlemlerle düzeltilebilecek bir şey olsa neyse. Ama direkt parça değişim gerekiyor.
Aynen.
Araba mesela dışına bakıyorsun. Dışarıda çamurlarda, kapılarda falan çizikler var. Boyanması gerekiyor. Hiç trim aksamlarına geliyor. Her tarafı çizik, kırık, sürtük.
Sürtük.
E bu parçanın hepsi değişmesi gerekiyor. Değil desen ki deri desen ki parça kumaş desen ki hafif derisine boya satması olsa da boya sat da geçtik desen. Arabanın içinde bildiğin nakliye taşıma yapmışlar ya. Taşımacılık yapmışlar arabanın içerisinde ya.
Gerçekten böyle nasıl desem beş on kalas falan taşımıştır herhalde.
İti bağla it durmaz.
Ya gerçekten öyle çok kötüydü. Şimdi biz arabaya şu şekilde gittik. İlk sahibi. Çünkü ilk sahibine güveniyorsun. Başka kime güveneceksin? Adam diyor ki ben ilk sahibim, ilk kullanıcısıyım diyor. Şu şekilde söyledi adam bize. Ee, mühtelif yerlerinde küçük böyle pasajlarla geçecek çizikler var dedi.
Ya minimalize, minimalize ufak tefek plastik çizikleri bak. Plastik duba çizikleri. Plastik duba çiziği nedir? Elini cif alırsın çıkar.
Aynen.
Pastaya bile gerek durmazsın. Ama adam arabaya gidiyorsun. Araba boydan boya anahtarlık çizmişler.
Aynen.
Şimdi arabada çizik olmaz diye bir şey yok. Çizikler olur. Ona taş izi de olur ufak tefek.
İkinci el araba tabii ki.
Olur niye? Yolda giden bir araba. Olur ama sen tut da bana boydan boya çizilmiş bir araba bana söylemezsen eğer orada iş değişir işte.
Ya bir de şöyle, sen ne söylersen söyle adam şey diyor. Ne olacak ki? Ne var bunda? Bizim için sorun yaratmıyor. Abi böyle bir şey yok ya. Bir arabada çizik varsa var abi çizik diyeceksin. Ya da böyle şey demeyeceksin. Küçük mühtelif yerlerde çizikler var. Pastacı yerle gidecek. Hiçbirisi de pastacı yerle gidecek çizik değildi.
Ya ama mevzu şurada. Sormasam amenna derim desem ki neyse. Ve bir de gittiğimiz araba da milyonluk yeni bir araba.
Aynen.
Anlatabiliyor muyum? Bu araba değil ki ne Şahin Doğan değil ya da Küçük, ucuz bir araba değil desen ki ne, ya ne olacak aman umursama desen ki ne yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok dersin.
Parası ne kadar gidersin. Öyle bir araba değil ki ne. Değil yani. Adama diyorum ki abi tavan döşemesi yırtılmış diyorum. Abi diyor iğne, iğne iplik diker diyor. Benim annem terzi diyor. <laughs> Vallahi billahi dediği laf o adamın. Benim annem terzi diyor.
Şimdi bu adama ne diyebilirsin ki?
Yani imkan yok adama, yani iyi desen kötü desen adama şey yapamazsın. Adam siyah beyaz diyor, anladın mı demek istediğimi? Adam siyah bu diyor, siyah renk değil diyor, beyaz diyor. Ben diyorum siyah siyah diyorum, adam diyor siyah beyaz diyor. Niye? Çünkü dedim kabul etmek istemiyor. Kabullenmek istemiyor çünkü.
Ha.
Kabullense zararlı çıkacak çünkü biliyor.
Ya böyle dışını zaten ben gördüğümde şok oldum. İnanılmaz çizikler vardı. Dedim ki bir de içine bakabilir miyim dedim. Kapısını bir açtım. Yani gerçekten araba sel hasarlı mı? Ya da ne bileyim herhangi bir hayvan mı bakılmış içeride?
Ya ne hayvanı ne şeyi ya.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Bu kadar bak biz ya yıllardır bu işi yapıyoruz. Tabii ki pis arabalar geldi. Tabii ki bu bizim işimiz. Detaylı kuaförünü yapacağız, elde edeceğiz bir şeyler onarılacak ama bu şekilde değil ya gerçekten. Yani elini neye atsan orada falso veriyor araba ve karşımızda sürekli şey, ya bir detaylı temizlik değil mi yapılır? Abi yapılmaz. Tavandaki detaylı temizlik nasıl yapılacak? Her yeri yırtılmış ya, yırtık yani.
Ya bir tavan döşemesi şurası nasıl yırtarsın ya?
Ya gerçekten bu araba iki bin on dokuz model bir araba ya.
Nasıl yırtarsın?
Bir buçuk milyonluk bir araba diyorsun ve adam her şeye olabilir gözüyle bakıyor yani. Şimdi biz bu işi yaparken herkes maddiyata takılıyor. Kazandığın parayı falan hesaplamaya çalışıyor da gerçekten bu iş öyle bir iş değil ya.
Kimse sanmasın ki her şey notere anla özenmesin yani kimse. Notere gelene kadar neler yaşanıyor neler bitiliyor hiç.
Aynen öyle. Kesinlikle yani.
Ya velhasıl kelam de araba şimdi millet bakıyor şöyle bakıyor. Aa senin araban daha ucuz var. Var ama nasıl bir araba? Aynısı işte bak aynı. Şimdi fotoğraf var Mert bir göstersin. Bir göstersin görsün. Bak o da aynı gittiğimiz arabanın aynısı. Bak iki tane almıştık aynı arabadan.
Bu da aynısı aynen.
Bak bu da aynı arabadan. Bir şimdi bu araba fotoğrafını atsın baksın. Bir de o araba fotoğrafını atsın baksın.
Şimdi
Bunu da insan kullanmış. Onu da insan insan gibi.
insan, ha, insan var, insan var. Ha, gerçekten şu an bu arabaya baktığımda diyorum ki bak diğer arabayla yani ya kötü konuşmak istemiyorum.
Ha.
Gerçekten herkes arabaya aynı şeyi göstermek zorunda değil. Ama bu bir yaşam alanı ya. Tamam arabayı sevmiyor olabilirsin. A noktasından B noktasına kullanıyor olabilirsin ama bu farklı bir şeydi ya.
Ya arkadaşlar bak bir de
Mikrop kapacağım diye yemin ederim ki iki parmakla tuttum direksiyonu böyle.
çocuğumla bindiğin, çoluğuna çocuğuna bindiğin, ailene bindiğin bir arabanın bu kadar pis olması bak. Ufak tefek şeyler olabilir bak. Tozdur, ufak ayak izidir, ufak tefek şey olur. Geçebilecek bir şey. Ama o arabanın imkan yok. En az var ya iki sene beri araba yıkanmıyordur.
Yani kesinlikle öyle. Yani bugün başarısız bir ticaret oldu.
Arabanın döşeme renkleri beş ama arabanın renk, şey, döşeme rengi taba olmuş.
Tabi <laughs> gerçekten tabu olmuş bizim. Kayanın rengine benzemiş. Gerçekten çok kötüydü araba. Yapacak bir şey yok. En azından iki tanesinden bir tanesi oldu. Allah'tan sen varsın. Şu an benim ağlaya ağlaya eve gittim düşünsene otobüsle.
Yapacak bir şey yok. Yaşandı ve bitti diyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Aynen. Sağlık olsun. Yapacak gerçekten bir şey yok.
Rabbim bir daha yaşatmasın.
Amin amin. O da bizim şansımıza, yapacak bir şey yok. Yola devam.
Ama bir de yani ucuz alsak demek ki de desen ki içim yanmasa yanmaz da hani bir de dolu para verdiğimiz araba böyle oldu.
Ya desen ki ucuz araba ne bekliyordun ki desen. Öyle bir şey de yok abi. Yani ikisi de aynı araba, ikisi de aynı fiyatlar ortalama. beş on bin lira fark var. Ama yan yana çekelim dersin ki kanka bu araba ne dersin ya? on yaş falan mı var dersin.
on yaş olsa gene iyi.
Yapacak bir şey yok. Şimdi Ankara'ya dönüyoruz Allah'ın izniyle. Sanki abim de beni Keçiören'den <laughs> almış gibi. Allah'tan işte o da mesela İstanbul'da bazı yerlere uğrayacaktı arkadaşlarımızla falan. O da mecbur benim yüzümden acele acele gelmek zorunda kaldı. Yapacak bir şey yok hocam. İşte aynen öyle tabii.
Vardı bunda bahane diyoruz. Yapacak bir çare yok.
Yani bir şeyleri hesaplayamıyoruz yani. Hesaplarımızın dışında şeyler yaşanıyor. Sağlık olsun diyelim. Yola devam ediyoruz. Ara ara açarım yine. Bir şeyler gösteririz efendim. Bir şey diyor musun?
Diyemiyorum. Arabadan sonra hiçbir şey diyesim gelmiyor.
Gerçekten psikoloji bozar.
Üzücüydü. Hakikaten öyle. Bir de o kadar da telefon trafiği yaptık ya. Anlatılmaz yaşanırdı.
Devam ediyoruz. Mesela bu araba da ikinci el. Bu da ilk sahibinden. Ve denilen harici hiçbir şey çıkmadı bu arabada. Tertemiz bir araba. Demek ki binince oluyormuş. Şu an ortalama yüz elli kilometremiz falan kaldı. Ben kullanıyorum arabayı. Abim biraz dinleniyor. O da otobüse gitmişti dün gece. Devam ediyoruz. Hava bayağı soğuk. Yerler bayağı kötü. iki derece falan. dört lastik. dört mevsimlik ama güvenmiyorum ben. Onun için yavaş yavaş gidiyorum. Devam ediyoruz. Evet, şimdi Ankara'ya girdik. Her yer sis. Eksi bir derecelere kadar gördük. Ve yoğun sis hala devam ediyor. Devam ediyoruz. Söylemek istediğim bir şey var mı? Yorgun. Yorgun diyor. Evet, çok şükür geldik. Şu an mekandayız. Biz geldik, babam bir yere gidiyor herhalde. Bu da evimizin bebeği. Ve çok şükür evdeyim. Sabah yediden beri ayaktayım. Keşke olsaydı diyorum ama sorun değil. Maalesef bu ticaretimiz başarısız sonuçlandı. Dedim ki bir vlog çekeyim. Güzel olur demiştim. Ama yapacak bir şey yok. Hayırlısı böyleymiş. Onun için hiç sorgulamıyorum bile. En azından iki tane arabadan bir tanesi oldu. O şekilde geldik. Bu vlog bu kadardı. Biraz garip oldu. Saçma oldu ama olsun. Size göstermek istedim. Daha güzel şeyler göstermek isterdim ama elden bu kadar geldi. Umarım beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz efendim.